Selamun aleyküm. Bugün R P'yi yarladık kuzenim sayesinde. Prime Plus mu şey onu alacağım. Ücretli üç yüz doksan dokuz T L. Ee, kaç? altı yüz altmış sekiz U C artı bin beş yüz U C veriyormuş. Abonelik olacağım işte. Elim soğuk şu an. Ve M S var. Ne al M S? M S var. Sesi kapatayım. Şu hesabı az bir güzelleştireyim. Üstümdeki zaten R P hesabı. Bekle, göz geliyor. Gelmedi. Bir daha gelecek. Gelecek. Geldi. Rüzgarla falan barışırsın ya. altmış U C falan teklif ederim. Bilmiyorum ya, duruma göre. Bunlar biraz kötü oynuyor da ben de şu an elimi ısındırmak için yumruk geçecek. Şöyle. Bir daha göz gelir mi? Saniyesine bıraktım işte elimi. Bak vurdum ama M S çıktı. Şöyle bismillah diyerek geri geri geliyoruz. Topla ayarlıyoruz.
Kanka sen hileyi açmışsın. Hileyi açmışsın sen. Kanka sen hileyi açmışsın. Bir göz gelir mi? Hileyi açtı. Hileyi açmışsın. Bu ne lan? Bot gibi vurun. Bot gibi vurdum.
İlk önce o vurdu ya.
Ama göz vuruşu yaptı bu. Hileyi açıp gelmişsin.
Mal ya cidden.
Sonra ne bir daha ben?
Abi vuramıyorum ki.
Vallahi bıçağından vururum.
Neyin kafasını yaşıyor bu çocuk?
Hileyi açtın.
Ya sus diyeceğim şimdi.
Hile. Hile. Hile full hile. Hile. Yemiyorsun ki oğlum, hile yapıyor. Hilesi.
<laughs> Ay. Vuruşu kes. Çok sevinmiyorum.
Oğlum göz vuruşu yapıyorsun sen.
O bir kere olurmuş şans ya. Yok ne şansı ya. Emek var, rızık var. Emekle vuruyorsun abicim.
Full. Göz vuruşu yaptım.
Hehe yaparsın, yaparsın, yaparsın.
Göz vuruşu. Full göz vuruşu. Hile yapıyorsun. Hile göz vuruşu yapıyor.
Hile göz vuruşu.
Hilesin. Hile, hile. Hile, hile.
Ah o beni vurdu. Şans değilmiş, öğrendik. Şans olsa vuramam oğlum. Ay tek, tek yer. Ve iki kere yapmam bu şeyi. Meslek. Tava gelir mi? Hepsi abi. Biz bu işi biliyoruz. Bir daha gelir mi? Aşağı vurdum. Bir daha gelir mi? Şöyle havada olması lazım. O gitsin. Jiroskop kaydı. Bahanem yok ya. Gelir gelir. Bir şey değil mi? Sıyırıyor bence bu göz.
Son sayı, son sayı da şöyle. Kanki son sayı kaç? Ne? <laughs> M S'e bak abi. Belki de adam bizi raporladı. Abi ben de buradan geçerim. Adam hep orada saklanıyor. Kanki sinirim bozuyor. Tava gelir mi? Yiyecek, yiyecek, yiyecek. Kanki kaç, kanki kaç, kanki kaç. Bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel, gel, gel. Kanki, kanki, kanki. Hadi bitti. Bak. Bilerek vurmuyorum ha. Gördün mü? Allah'ım inşallah R P artar ya. yirmi altı mı? Neyi R P? elliye kadar açtım. Fullleyemedim ya. Ama bekle o şeyi de göstereyim size. <clears throat> Ay ses gitti. Bir dakika. Gelmedi mi? Gelmedi mi? Sıradaki bin B P. Sonra bu, sonra bu, bu. Bunun emojisi nasıldı? İyiymiş. Şunu erkekte deneyelim. Yok şaka yaptım. Başka set nerede ya? Bak V S S'i yükseltebiliriz. Bu set de iyiymiş ha. Şu sete bak. Bir de bu. Yok sade set. ellide de V S S var. Ee, burayı aç. Oo, ama bak bunun çantası güzel. Ben bunu açarım. Yemin billah açarım. Azami seviyesi. Çok iyi. Başka güzel açacağım. Bak planör iyi. İyi iyi. Sonra ev mi? Ev parası. Şu emojiye bakmak istiyorum.
Ay emoji insin. Aa, burası sade D S R falan var. Başka bir şey yok ki. Yüzde de bir set var. O set ne? İtfaiyeci seti benziyor altı. İtfaiyeci seti var ya. Alt tarafı ona benziyor biraz o. Heh, dediğim bonus şey şu. Kaç T L'miz var gösterelim mi? Hı hı. bir T L'miz var şu an. Ve benim istediğim şu. Evet, iptal ettim. Benim istediğim U C satın alma, abonelik. Heh, bunu istiyorum. Hadi bay bay.